Evet. İbni Havkal kendisi Diyarbakır'ı ziyaret edince olan pınarları fışkıran şehir diye söylüyor. Fark ettiği için.
Evet, Diyarbakır dediğim şekilde 3 meşhur su kaynağı var. Özellikle iki tanesi sur içinde ve çok güçlü su kaynakları. Dolayısıyla ondan dolayı Diyarbakır şehri uzun süre kuşatmalara dayanmıştır. İçeride su olduğu için, içerideki insanlar susuz kalmadığı için kuşatmaya çok uzun süre dayanabilmiştir. Evet, Diyarbakır meşhur su kaynakları olan bir yerdir. Onun için tabii İbni Havkal'ın dediği gibi pınarlarında da şarıl şarıl suların aktığı bir şehirdir.
Mehmet Akten, 1970 doğumluyum. DİSKİ Genel Müdürlüğü'nde 25 yıl hizmet görevi yaptım. Bu bir yıla yakındır, fazladır emekli olmuşum ben. Bizzat buranın suyunu camiye giden su biz çektik yani.
Hazreti Süleyman'a giden.
Hazreti Süleyman'a giden abdesthane yerine VC'ye giden ve bu bahçeleri sulamak amaçlı o hattı bizzat ben ve ekipteki çalışan arkadaşlarımla beraber biz kendimiz çektik. Daha önce şebeke suyuydu, doğrudur.
Hı hı.
Şebeke suyu olduğu için bizim genel müdürün talimatıyla, belediye başkanının talimatıyla biz o içme suyunu, şebeke suyunu yani iptal ettik. Bu gelen doğal suyu bağlantısını yaptık. Şu an orada kullanılan su doğal sudur.
Yani şuradaki doğal su oluyor.
Evet, bu vanayı bizzat ben ve arkadaşlarımız o zaman biz taktık, hazırladık. Su bu yukarıdan geliyor, kalenin içinden geliyor.
Kalenin içinden geliyor.
Hafta sonu olduğu için kapıları açamıyoruz. İmkanımız olsaydı açardık, onu da görürdünüz. Ha sağlıklı bir şekilde bilgi alırdınız. Yani anlayacağınız bu su şebeke suyu değil. Bu su kaynak suyudur. Hem camiye gidiyor, hem iş kalenin müzenin içine gidiyor. Abdesthaneye gidiyor. Artı bir de dışarıda yapılan millet bahçesine gidiyor. İki hat vermişiz oraya da. Bir hat sağa, bir hat sola gidiyor böyle.
Hı hı.
Yani anlayacağım budur.
Şuradaki de iç kaleye, müzeye gidiyor.
Bu da iş kaleye gidiyor, müzeye. Müzeye gidiyor, evet. Müzeye gidiyor.
Yani su, şuradaki su buradaki şeyden geliyor.
Evet. Bu
Burası da bir depo gibi bir alan değil mi?
eski yapı, çok eski tarihi yapı.
Eski yapı. Tarihi yapı.
Taşta yapılma depo gibi bir şeydir. Yukarıdan su geldi, buraya geliyor, buradan dağılım yapıyor böyle.
Direkt dağılıyor. Yani anlattığınız kadarıyla çok fazla su varmış ve ancak burayı almış.
Tabii var. Su bayağı var. Yani camiyi, işkaleyi, millet bahçesini, bu alanı, yeşil alanı sulayacak kadar da fazlasıyla var hatta yani.
Oradaki suyun derinliği nasıl? Kontrollerinizde?
Oraya kimse karışmıyor.
Ha, karışamıyor.
Kimse karışamıyor oraya. Yani suyun debisi çok da yüksek de değil, çok düşük de değil.
Hı hı.
Kendi cazibesiyle geliyor. Ama hiçbir zaman aksama yoktur.
Sürekli bir şekilde akıyor.
Sürekli evet. Çok güzel, muazzam bir sudur. Ve şifalıdır, gerçekten şifalıdır. Sağlıklı bir sudur.
Kaynak su.
Çünkü biz bunu testini yaptırdık, tahlile götürdük. Gerçekten muazzam bir sudur.
Hazreti Süleyman suyu özellikle son zamanlarda sosyal medyada o suyla ilgili çok yanlış bilgiler dolanıyor. Gelen fenomenler konu hakkında çok fazla bilgi bilmeden eldeki bilgilerden veya internetteki hatalı bilgilerden yola çıkarak suyla ilgili bilgi veriyorlar. Geçenlerde yine sosyal medyada dolaşırken Hazreti Süleyman Camii'nin çeşmelerinde akan suyun Hamravat suyu olduğu söylenmişti. Aslında Hazreti Süleyman Camii'nin çeşmelerinde akan su Hamravat suyu değildir. Diyarbakır'ın tarihten beri çok meşhur birkaç su kaynağı vardır. Bunlardan biri İşkale su kaynağıdır. Diğeri Aynı Zülal olarak adlandırılan Anzele su kaynağıdır. Bir diğer su kaynağı da Alipınar su kaynağıdır. İşkale su kaynağı dediğimiz kaynak aslında çıkış yeri Bağlar'ın Kaynartepe mahallesidir. Oradan ana kaynak oradandır. Su tabii yolunu bulduğu yerden çıkar. Tarihi kaynaklara baktığımız zaman o su kaynağının, yani İşkale su kaynağının bir kolunun Kurtoğlu lojmanlarının oradan yeryüzüne çıktığını, diğer kolunun surların, İşkale surlarının hemen dışında gün yüzüne çıktığını ve şelaleden döküldüğünü, çok güçlü bir su kaynağının olduğunu görüyoruz. Bir üçüncü kolu ise günümüzde de devam eden ve Amida Höyük'ün içerisinde bulunan kısımdır. Tabii Osmanlı belgelerine baktığımız zaman Amida Höyük'ün içerisinde bulunan su kaynağından günümüzde Fatih Paşa Mahallesi olarak adlandırılan, yani Gazi Caddesi'nin doğu tarafında kalan 5 mahalleye ve Arbedeş Çeşmesi'ne buradan su verildiğini görüyoruz. Şu anda kazısını yürüttüğümüz ve dünyada Filistin'in Eriha kentinden sonra 10.000 yıldır yaşamın kesintisi olarak devam ettiği dünyanın en eski ikinci kenti olan Amida Höyük'ün içerisinde bu su kaynağı akmaya devam ediyor ve buradaki su aynı zamanda Hazreti Süleyman Camii'nin musluklarından da akmaktadır. Hazreti Süleyman Camii'nin musluklarında akan su Diyarbakır'ın meşhur İşkale kaynak suyudur. İşkale su kaynağı dediğim şekilde Kaynartepe'den, asıl kaynağı Kaynartepe'de, orada yerin altından İşkale'ye kadar geliyor. 2018 yılında biz kazı çalışmalara başladığımız zaman tünelin içerisinde bulunan su kaynağını o zaman görmüştük. O su kaynağının içerisine kırmızı kireç atmıştık. Dolayısıyla o kırmızı kireç olduğu gibi Hazreti Süleyman Camii'nin çeşmelerinde akmıştı. O zaman zaten tarihte de bu belirtiliyordu. O zaman da tekrar teyit etmiştik. Amida Höyük'teki su kaynağından hemen aşağıda yolun kenarında, müzeye girişte yolun kenarında bir depo yapılmış. Su oraya akıyor. Aslında çok güçlü bir su kaynağı. Oradan da Hazreti Süleyman'ın çeşmelerine dağılıyor.
Hazreti Süleyman çeşmelerine, Hevsel Bahçesi'ne ve İçkale'deki sulama için.
Şimdi tarihe baktığımız zaman bu su kaynağı aslında çok güçlü bir su kaynağı. Evliya Çelebi 1655'lerde Diyarbakır'ı ziyaret ettiği zaman bu su kaynağından da bahsediyor. Bu su kaynağının 9 değirmeni döndürüp ondan sonra Dicle'ye döküldüğünü söylüyor.
Evet. Peki son olarak sosyal medyada dönen yanlış bilgiler için ne demek istersiniz?
Evet, yani sosyal medya tabii tamamıyla beğeni toplama amacıyla paylaşımlar yapılıyor. Konunun uzmanı olsun olmasın herkes bir paylaşım yarışına giriyor. Aslında bilgiler teyit edilmeden, işin uzmanı olmadan bu tür şeylerin paylaşılmaması lazım. Sadece sosyal medyada değil, aynı zamanda diğer web ortamlarında, kitaplarda da alanı olmayan, özellikle tıpçı olan bazı arkadaşların bu tür çalışmalara girip yanlış bilgileri vermesi şehirdeki tarihi eserlerle ilgili, şehrin tarihiyle ilgili bilgilerin kirlenmesine, bilgilerin hatalı bir şekilde yayılmasına yol açıyor.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.